Onun dışında Kuşadası ve Söke'de de fakülteler var. Oradaki fiyatlara hakim değilim. Herkese tekrardan merhabalar. Bugünkü videomda Aydın'daki ev ve yurt fiyatlarından bahsedeceğim. Özel yurt ve ev fiyatlarında her sene aşırı yükseliş oluyor. Bu yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Güncel fiyatları sizlerle paylaşacağım. Bu arada baştan şunu söylemek istiyorum. Bu fiyatlar Aydın Merkez için geçerli fiyatlar. Yani eğer merkez kampüste bir bölümü kazandıysanız, fakülteniz merkez kampüste ise bu video sizinle ilgili. Ama onun dışında Kuşadası ve Söke'de de fakülteler var. Oradaki fiyatlara hakim değilim. Bazı notlar aldım fiyatları unutmayayım diye. Buradan ara sıra bakacağım. <laughs> O zaman şimdi başlayalım. Ev fiyatlarıyla başlamak istiyorum. Neden ev fiyatlarıyla? Çünkü ben evde kaldığım için, yaklaşık 3 yıldır evde kaldığım için ev fiyatlarına daha hakimim. İlk olarak 1+1 ev fiyatlarından bahsetmek istiyorum. 1+1 eşyalı ev tutacaksanız fiyatlar 10.000'den başlıyor, 17.000'e kadar çıkıyor. 17.000 bu arada şey olmasın, 17.000'lik bir tane ev gördüm ve asla değmez. Yani 10.000, 14.000, 15.000 arası değişiyor eşyalı 1+1 evler. 2+1 evlerin fiyatı ise 15.000 ile 20.000 arasında değişiklik gösteriyor. Ayrıca 1+1 evler oldukça küçük. Yani şöyle söyleyeyim size, 45-55 metrekare arasında ve küçük olduğu için eşyalar da sınırlı. Ama bir öğrenciye tabii ki yetebilecek düzeyde. Ayrıca şundan bahsetmek istiyorum. Diyelim ki geldiniz, ev tutacaksınız. 1+1 ya da 2+1 hiç fark etmez. Ev tutmanın ilk başta olan masraflarını anlatmak istiyorum. Birincisi tabii ki ilk kirayı peşin veriyorsunuz. Onun dışında depozito, bir kira parası kadar depozito veriyorsunuz. Ve onun dışında buradaki bütün evler bir emlakçıya bağlı olduğundan dolayı emlakçıya da bir kira parası veriyorsunuz. Yani bir eve ilk girişiniz bayağı masraflı oluyor. Diyelim ki 15.000 TL'lik bir ev tuttunuz. 15.000 kira parası, 15.000 depozito ve 15.000 emlakçıya para veriyorsunuz. Açıkçası depozitoyu anlıyorum ama komisyon biraz üzüyor. Mesela ben bir emlakçıya gitsem, desem ki bana lütfen ev bulur musun? Ben kendi keyfime baksam, kendisi bana evleri gösterse, götürse, şey yapsa okey diyeceğim. Hani o zaman emlakçıya depozito değil pardon, komisyon veririz. Ama şöyle oluyor, siz yürüyorsunuz, siz araştırıyorsunuz, siz bakıyorsunuz, siz evi buluyorsunuz. Numarayı arıyorsunuz, adam sadece geliyor, anahtarla kapıyı açıyor size. Ve hani komisyon alıyor.
Ben zaten kendim evi buldum. <laughs> Ben bu konuda açıkçası sinirleniyorum. Artık gerçekten şey de kalmadı. Sahibinden satılık ev çok çok az var. Herkes bir emlakçıya vermek istiyor. Kimse uğraşmak istemiyor. Yani ben bu evi tutarken, benim evim de 1+1 bu arada. Kendim buldum. Yani ilk önce internetten baktım. Sonra burada geldim, sokaklarda yürüdüm, ilanlara baktım. Burada ilan asılıydı. Apartmana girmek istedim. İlandaki numarayı falan aradım. Yani evi bir nevi kendim buldum. Ama emlakçıya bağlı olduğu için ne oldu? Emlakçıya tabii ki komisyon vermek durumunda kaldım. Bu üzücü ama bunu maalesef değiştiremiyoruz. Yani bu ülkede çok şey değiştirmek isteriz ama neredeyse hiçbir şey değiştiremiyoruz. Ben sadece bu durumdan bahsetmek istedim. O yüzden arkadaşlar bence emlakçıya her türlü komisyon vereceğiniz için kafanız rahat olsun diye dolaşmayın. <laughs> Uğraşmayın. Gidin oturun emlakçının ofisinde. Kahvenizi için. Size evleri göstersin, anlatsın, arabasıyla alsın, sizi götürsün, etsin falan filan, komisyonu verin. Yani böyle benim gibi sokak sokak dolaşıp, aa şu ev midir, bu ev midir diye araştırma yapıp efor sarf etmenize gerek yok. Bir de ev için şöyle bir parantez açmak istiyorum. Evde kalma masrafı. Bu herkesin merak ettiği bir şey. Şimdi ben 3 yıldır aynı evde kaldığım için şu an kira tekrar ne kadar olacak bilmiyorum. 10.000 12.000 bandında bir şey bekliyorum. Bir yılım bitti. Ve %100 belki %60, 70, 80 canları ne isterse bir zamla <laughs> ev fiyatı belirlenecek ve ben de buna razı olmak durumunda kalacağım. Ev fiyatlarından bahsettim. Bir de evde kalma masrafından bahsetmek istiyorum. Buraya ufak bir not aldım. Benim hani genel ev kiram, faturalara ne kadar ödüyorum, market alışverişi falan, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi ortalama bir kira için 10.000, 12.000, 13.000 diyelim. 10.000'e bu arada zor bulursunuz burada. Aydın'da yani 10.000'e zor bulursunuz. 10.000 kira, internet 500, <laughs> suya her ay 300 ödüyorum, elektriğe 300 ödüyorum. Onun dışında ne yazmışım? Aidat veriyorum 250. Bu da tabii zamlanacak. Muhtemelen 500 falan olur. Market alışveriş harcaması çıkardım. 8000 yazdım açıkçası. Tam olarak bilmiyorum. Öyle tahmin ediyorum. Tabii bu daha çok olduğu aylar da oluyor. Eğer bir evde kalmak istiyorsanız aylık masrafınız minimum 20.000 TL olacak her şeyle. Ki buna hani sizin kişisel harcamalarınız, ihtiyaçlarınızı eklemedim. Daha tasarruflu olabilirsiniz ya da benden daha çok harcıyor olabilirsiniz. Bilemeyeceğim. Şimdi ikinci olarak özel yurtlardan bahsetmek istiyorum. Aldığım notlar. 3 kişilik odalar arkadaşlar 100.000 TL civarı. Tabii bu değişiyor. Hani 120, 150, hani kalacağınız yurda göre fiyatlar değişebiliyor. 100.000'in altında da olabilir. Bir de tek başınıza kalmak istiyorsunuz. Yani benim eski kaldığım yurtta tek kişilik odalar da vardı. Tabii ki tek kişilik odaların fiyatları 200, 1000 TL'den başlıyordur. Belki de daha fazladır. Yurtta kalmanın avantajlarını şey yapalım. Hani yemek dahil. Onun dışında elektrik, su, internet dahil. Mesela şundan da bahsetmek istiyorum. Benim kaldığım özel yurtta evet hani elektrik, su, internet, yemek dahildi ama odamızın kişisel banyosu vardı. Mesela orada sıvı sabundur, tuvalet kağıdıdır, çamaşır deterjanlarıdır. Bunların hiçbirini yurt vermiyor. Siz bunları bireysel olarak almak zorundasınız. Ben ilk başta şaşırmıştım. Bunlar böyle hani biraz otel konforu bekliyordum muhtemelen. Otel konforunda değil. Bunları siz karşılıyorsunuz. Onun dışında benim kaldığım özel yurtta mini bir mutfak vardı. Yine odaya bağlı Amerikan bir mutfak vardı. Ama tabii ki yemek yapmak kesinlikle yasaktı. Ne yapabilirdiniz? Kettle, kahve makinesi, tost makinesi gibi şeylere izin veriyorlardı. Ufak tefek bir şeyler yapabilirdiniz. Sadece bu kadar. Onun dışında şöyle bir şey de vardı. Mesela odada ütü yapmak yasak. Mesela yurdun belli bir yerinde ütü odaları oluyor. Gidip orada yapmanız gerekiyor. Şey de yasaktı. Biz bir ara elektrikli ocak getirmek istemiştik. Ona da izin vermemişlerdi. Bu arada özel yurtlara bir parantez açayım. Arkadaşlar özel yurt adı altında vakıf yurtları da var. Vakıf yurtlarına maalesef hakim değilim. Ama bildiğim kadarıyla fiyatlar çok ucuz. Ama neden ucuz? <laughs> Ben bundan çok bahsetmek istemiyorum ama aklınıza gelmiştir diye düşünüyorum. Onun dışında KYK'dan bahsetmek istiyorum. KYK genel olarak herkesin bildiği Kredi ve Yurtlar Kurumu, Devlet Yurtları diye geçiyor. Aydın'daki kız öğrenci yurdumuz kampüsün içinde. Yani dersliklere 2-3 dakika, 5 dakika yürüme mesafesinde. Bence gerçekten avantajlı. Erkek KYK yurdu şehrin dışında kalıyor. Yani erkekler için kötü bir durum. Mesela uzak dediğim şöyle söyleyeyim size. Yarım saat bir otobüs yolculuğu var. KYK yurt ücretleri zaten ülke genelinde aynı seviyede. Ben buraya 510 TL ile 570 TL civarı yazmışım. Bir de aklıma gelmişken şundan bahsetmek istiyorum. Özel yurtların son giriş saatleri var. Genelde gece 12 ya da gece 1 oluyor. KYK yurtlarının son giriş saatleri yanlış bilmiyorsam 11.30 mu? 11 mi? 12 de olabilir. Değişmiş de olabilir. Ama 1 olmadığına eminim. <laughs> Benim aklıma gelenler şimdilik bunlar. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Merak ettiğiniz başka şeyler varsa tabii ki yorumlara yazabilirsiniz. Oradan sizlere hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. <laughs> Elimden geldiğince. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Aydın'a gelecek olanlar ya da burayı tercih etmek isteyenler olsa bana yazabilir. Her şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Herkes kendine iyi baksın.